Evet, başlıyoruz. Hazır mısınız?
Hayır.
Soru 1. Kim daha çok dağınık?
Anne, ben dağınık mıyım?
Soru 2. Kim daha çok para harcıyor?
Ben harcıyor muyum anne?
Soru 3. En çok kim alışveriş yapar?
Hayır.
Soru 4. Hangisi sözünü dinlemez?
İpek.
Soru 5. Hangisi agresif?
Anne biri.
Soru 6.
Anne.
Hangisi daha tutumlu?
Ben. Ay!
En çok sana yardım eden kim? Hangisini seviyorsun? Tartışmada seni destekleyen kim?
Ben desteklemiyorum. İstersen destekle.
En çok dışarıya çıkan kim?
Ya ben okula gidiyorum.
Kimin odası daha toplu?
Dağıtacağım bundan sonra.
Hangisi daha çok sorumluluk sahibi?
Ay ay ay.
Kim daha çok becerikli?
Oh! Ay, girmedim, çok mutluyum.
Kim sana daha düşkün? Kim bağırarak konuşur?
Anne, nefes alamıyorum.
Hangisi daha duygusal? Hangisi yemek seçer?
Kafanız orada kalsın.
Oti'yi kim kıskanıyor?
Ben kıskanıyorum.
Sorumuz burada bitmiştir.